Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaser Güzel, birlikte Cleaning Simulator diye bir oyun oynayacağız. Şimdi <laughs> İşte benim mükemmel çizimim. Neyse. Şu, şu ortadaki şeye başlayarak sola başla diyoruz ve devam ediyoruz. Oyun bu arada çok eğlenceliye benziyor. Bu arada arkadaşlar, korku oyunu istiyorsanız aşağıda kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tüm videolarda abone olabilirsiniz. <coughs> Yani korku oyunu çekmeyi düşünüyorum. Çekeceğim de. Çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü çekeceğim. Yarın çok bugün bugünlerde çok video atamıyorum. Ee, Alo. <laughs> E ben oyunumu oynasam daha güzel olmaz mı? Aha, bir şeyler oluyor. Aha. <laughs> Benim tipime bak. Oo, çok iyi. Oğlum grafikleri mükemmel. Bu ne? Lan ben. Dur bir dakika, ben gidiyorum, dur. Dur. Dur, kameradan çık, ben kameranın önüne geçeceğim, kendime bakacağım, tipime bakacağım. Kamera orada. Bizim amacımız temizlik yapmak. Ve lan ben <laughs> lan iki kez top oldum. Top ol. Bu nasıl çıkılıyor? Heh, bundan çıkılıyor. Ha, böyle top oluyorum. Böyle top oluyorum. Böyle böyle eşya tutuyorum. Böyle böyle, böyle siliyorum. Böyle eğiliyorum. Böyle zıplıyorum. Tamam. O zaman şey yapalım. Dur, su silahını bana ver. Nasıl alıyoruz bunları? Nasıl tutuyorum? Ee, eh. İyi. Nasıl tutuyorum lan ben bunları? Heh, su. Nasıl oluyor bu? <laughs> Fırlat demedik kardeşim. İyiyim. Alabilir miyim? Heh. Nasıl sıkılıyor? Nasıl sıkılıyor? Heh, böyle. Anladım. Böyle böyle böyle. Oh, benden ne güzel temizlikçi olurmuş. Tamam. Hmm. Fırlattım. Uhu. Şuradan da paspasımızı alalım. Kontroller biraz zor. Heh, şöyle. Üf, bu ne ya? V R mı oynuyoruz oğlum biz ya? Bu ne ya?
Evet. Çok zor lan. Biraz zor arkadaşlar. Pas pas. Herhalde biz bütün binaları <laughs> süpüreceğiz. Hmm. Hoppa. Ananı. Aa! Ne oluyor? Bak, bırak şunu. Ya Allah. Gitti. Şunu alabilir miyim? Kontrolleri neden biraz zor böyle? Al işte bu kadar yani. Kontroller biraz zor. Ama şu şurada bir kalsın. Bir dakika. Eh. Aa, burada bir şey var. Kaset var burada. Kaset. Çık git. Çık. Kaset. Bir telefon. Kardeşim V R. V R mı oynuyoruz arasında? Çok zor lan. V R temizlik simülatörü. Oh yeah. Tamam kes. Sus. Tamam. Ben şimdi bununla gideyim. Mopların temizleme şişesi. Tamam. Sağ olasın. Dur ben şuna su silahı sıkmak istiyorum. Sıkacağım lan sana bundan. Ha ha, bu gıdıklanır. Bir daha bana sprey yapma. Tamam tamam yapmam. Buna da sprey yapacağım. Dur. Ben su silahı. Su silahı. Bu işin parçası mı? <laughs> Tamam tamam. Fırlattım. Paspasımı alacağım ben. Ben işime gidiyorum.
Bir dursana şurada. Bu ne? Kapıyı... Hmm. Kapıyı... Kapıyı mı tutayım? Oha, kapıyı da tutarak açıyoruz anasını. Ay ya. Hop. Bırak lan. Lan top olma. Dur lan. Hı. Ana. Para ana. Para buldum. Neyse ben paspasımı alacağım. Şuradaki markete gideceğim. Paspasımı alabilir miyim? Hı. Selam, yardım gerekmiş. Dur bir dakika, su silahımı alacağım. İçine attım ama şimdi su silahımı alamıyorum. Hı. At gitsin. Çok. Ya top. Suyumu aldım. Şuradan doldurabilir miyim? Suyu doldurdum. Aman. Merhaba. Yo. Siz ne yaptınız buralara ya? İçine bir şey yapmışsınız ama onu demek istemiyorum. İçine demek istemiyorum. İçine bir şey yapmışsınız oğlum. Bu ne pis ya. Hmm. Oh. Ya yeter. Aa, kaset. Bir dakika. Uçtu lan. Eğil bakayım. İnsan müziği mi? Koş. Müzik.
Lan. Hayatımda ben bu boş bir müzik görmedim. Ben şimdi ona su doldurmak için ne yapmam lazım bilmiyorum. Ne olamaz. Hemen gidelim şuna su dolduralım. Herhalde suyun içine mi püskürtmemiz gerekiyor? Su almak için beni püskürt. Aha. Tamam. Suyumuzu aldık gidiyoruz. Aa, trambolin. Dur ya bir zevk. Top olup bir de. Tamam. Ya. Ver şunu bana. Heh. Hadi gidelim. Psst. Selamun aleyküm. İlk önce havuz suyla işimi bitireceğim. Ondan sonrasında buraları paspaslayacağım. Hı. Tamam. Ha, buraları da temizleyelim. Ana burada bir yer var. Dur şurada. Yürü git. <laughs> Uçur, uçurdum onu. Hop. Bakalım. Bu ne lan? Çöpün içinden müzik çıktı. Aman. Temizleyelim. Biz temizlikçiyiz arkadaşlar. Müziğe çok da gereğim yok benim. Hı. Tamam. Tuvalette başka bir işim kalmadığına göre ben buradan gidebilirim. Üst katta başka bir işimiz var mı efendim? Ayağınızın altına bile çöp atmışsınız ya. Siz ne kadar pasaklı bir patronsunuz be. Tipine tükürdüm.
Ama valla su da bitecek yani. Suyu da bitiriyoruz. Su da bitmek üzere. Temizleyin. Şu odayı açar mısınız? Açma. Buraları paspaslayacağım. Sen kimsin? Ha, burası iş yeri. İş yeri burası. Burada adamlar çalışıyor. Çöp atmazsanız sevinirim yani. Hamalınız yok. Babanın uşağı yok burada kardeş. Sen hep pisletmeyeceksin yani. İçine etmişsiniz bütün hepsi. İş yerinin içine etmişler. Bu ne ya? Çocuk mu geldi? Yerlere çikolata mı attı? Su mu döktü? Artık ne yaptıysanız. Bu kadar da olmaz yani. Ben de bir insanım. Çalışmasam da yani size benzemesem de ben de bir insanım yani. Top olabiliyorum ama ben de bir insanım. Suyum bitiyor. Suyum bitiyor. Koşun arkadaşlar, suyumuz bitiyor. Tamam. Valla su depomuz da çok güzel. <laughs> Selam. Ben bir daha geldim. Of, belediye binasındayız herhalde. Buraları paspaslayacağım, merak etmeyin. Heh, burayı da pisletsin. Valla iş yerine anasını ağlatmışsınız. E artık son kat olsun, yeter ya. Bir kat daha var. Ben işi bırakıyorum. Ama yani yapmak zorundaydım. Yani bu benim işim. Ben de para kazanacağım. Lan. Lan. Hey, sus. Sen benim canım ciğerimsin. Sen beni bırakamazsın. Gel buraya. Sen olmadan ben asla bu işi yapamam. Çok lazım. Ha, müzik kaseti. Lan, her yerden kaset çıkıyor. Tamam. Hı. Oyun bu arada bayağı kaliteli. Yani isterseniz girin. Bence çok hoş. Çok tatlı bir oyun. Benim o ne lan? Bir dakika dursana.
Lan Noob'un kafası var orada. <laughs> Dur, Noob'un kafasını almak istiyorum. Dur dur dur. Onu bir kez fırlatmak istiyorum. <laughs> Noob! Hayır, Noob'un kafasını alamadım. Aman çok da umurumda. Ben işime bakacağım. Çık git ya. Heh. Tamam, ben suyumu alıyorum. Bu son kat değil mi? Oh. Ne yapıyorsun lan sen? Kedinle ne yapıyorsun oğlum? Çocuklar. Ha, burası çocuk parkı. O ne lan? Ya o yumurta mı? Ne lan? Ne? Bu bir şey değil. Of, her yerin anasını ağlatmışlar. Bu ne? Oh, lıkır lıkır. Oba. Burası da dev gibi ya. Benim herhalde suyum yetmez. Şuralara bakayım. Aynen. Aynen. Sabun mu lan o? Ne lan bu? Kulgan. Ne alaka? Çocuklar iki dakika buraları boşaltalım. Kaset. Temizlik yapıyorum. Bir de parkur yapmam gerek. Yok, bir kat daha var. Allah'ım sen bana sabır ver. Bir kat daha keşfettik he mi? Keşke keşfetmeseydik. O ne lan? O ben miyim? Bu bana benziyor. Ben robot muyum lan? Wii. Çok zevkli. Başka hiçbir şey yok. O zaman şu üst katı temizlemeye gidelim. Parkur yapacağız. Ondan sonrasında temizleyeceğiz. Tamam, artık bu su spreyi ondan sonrasında doldurup eve götüreceğim. Hı. Allah, bitti ya. Su bitti. Su bitti. Başka da kir var mı? Varmış. O yüzden şimdi su temizlemeye gidiyoruz. Of. Yo, bir kat daha var. Ha, burası müze katı. Bu kadar da uzun belediye bina. Ha, burası da golf yeri. Ha, burası da golf yeri ve bir kat daha var. Su su. Oh. Oh, lıkır lıkır. E yeter be, yeter be, yeter be. <gasps> Bu ne ya?
Oğlum nerelerdeyim ben? En yüksekteyim. Neyse ya, ben aşağı katları temizleyeceğim. Valla part ikide <laughs> yaparız artık buraları da bir şekilde. Bir de bunları baştan sona kadar paspaslayacağım bir de. Ee, o zaman dur bir dakika. Kapanış yapmak için en aşağı gidiyorum. Kapanışı yapalım, video çok geç olmadan. Bu bina kaç katlı diye bakacağım. Bayağı katını yaptım. Ya bu part birde bayağı katını yaptım. Bu kaç kat? Ee, şey. Ebesinin ki. Ben direkt burayı temizlemeye yönelmişim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like ve bildirim zilini açmayı tüm videolarda haberdar olabilirsiniz. Ee, Part ikide kasetleri dinleyeceğiz. Ee, ondan sonrasında şey bulduğumuz kasetleri falan dinleriz. Görüşürüz ve bay bay.